Işığın cesareti, güneşi, karanlığı, varlığı sorgulayan, derin duygular, özlemler ve büyük acıları gerçeklikle estetize eden, toplumsal meseleleri ve erilliğe karşı isyankarlığını dizelerinde dile getiren, sadece İran'da değil, dünyada 20. yüzyılın en önemli kadın şairlerinden, kısacık yaşamıyla dünyaya iz bırakan Furûğ Ferruhzâd'ın şiirleriyle verdiği mesajlara ve yaşamına yakından bakalım. Furûğ Ferruhzâd Tahran'da 5 Ocak 1935 yılında despot bir albay babanın 7 çocuğundan biri olarak dünyaya geldi. 16 yaşında liseyi bitirdikten sonra ailesinin isteğiyle İranlı Pervez Şapur'la evlendi. Bir oğlu oldu. 3 yıl süren evliliği boşanmayla sonuçlandı. İran'da velayetin kadınlara verilmemesinden dolayı oğlunu bir daha göremedi. Bu yasak onun için derin bir acı ve kederin başlangıcı oldu. Yaşamını yazarlık, gazetelerde editörlük yaparak kazandı. İbrahim Gülistan'la tanıştı ve sinemaya başladı. Sinemada oyunculuk, senaristlik, kameramanlık, yönetmen yardımcılığı, dublaj, montaj ve yaratıcı film editörlüğü yaptı. Devlet kurumundan gelen bir film teklifini kabul eden İbrahim Gülistan bu filmin yapım işini Furuğ'a verdi ve Furuğ'u küçük bir film ekibiyle Tebriz'e gönderdi. Önceden herhangi bir senaryo hazırlamadan Cüzzamlılar Evi'ne giden Furûğ kısa sürede belgesel filmi tamamladı ve bu Cüzzamlılar Evi'nde karşılaştığı Hüseyin Mansur'u evlat edindi. 1962 yılında yaptığı bu filme Kara Ev adını verdi. Şiirsel bir dil kullandığı bu filmde cüzzamlıların günlük yaşamından bir kesit aktardı. Kara Ev belgesel filmi aynı yıl İtalya'da Belgesel Filmler Festivali'nde birinciliği elde etti. Bir sonraki yıl yani 1963'te de Almanya'daki Oberhausen Film Festivali'nden en iyi film ödülünü aldı. Furûğ sinemadaki başarısının yanı sıra İran yeni şiirinin gelişmesine, ilerlemesine önemli katkıda bulundu. İlk üç kitabının adı Duvar, Esir ve İsyan'dır. Soğuk Mevsimin Başlangıcına İnanalım adlı son kitabını ise tamamlamaya ömrü yetmedi. Furuğ'un şiirleri İngilizce, Fransızca ve Almanca'ya çevrildi.
1965 yılında Füruğ'un yaşam öyküsü belgesel film haline getirildi. Bu belgesel filmlerden birisi UNESCO, diğeri ise İtalyan yönetmen Bernardo Bertolucci tarafından çekildi. Dünyaca tanınan şair, ressam ve sinema yönetmeni Furûğ, 1967 yılında arabasıyla giderken bir öğrenci servisine çarpmamak için direksiyonu kırınca bir duvara çarptı ve yaşamını yitirdi. Furûğ yaşama 33 yaşında veda ettiğinde ardında filmler, şiir kitapları, yarım kalmış çalışmalar bıraktı. Furûğ şiirlerinde kadınların sorunlarını ele aldı. İran toplumunun kadınlara karşı uyguladığı ayrımcılığı eleştirdi. Onun bu fikirleri zaman zaman şiddetli tartışmalara yol açtı. O, İran'da kadınların yaşamlarının daha iyi hak ve koşullara kavuşmasını savundu. Dönemindeki şahın despotluğuna karşı çıktı. Düşünceleri ve şiirleriyle İranlı kadınların olduğu kadar dünyanın başka ülkelerinde baskıcı rejimlerde yaşayan kadınları da etkiledi. Kadınların sorunlarını ele aldığı şiirleri şiddetli tartışmalara neden oldu. Bir kadın olarak gençlik dönemindeki durumunu ve duygularını dış dünyadaki sosyal değerlere, toplumun geleneksel yapısına ve törelerine aldırmadan ifade etti. Şiirlerinde derin bir yalnızlık duygusu dikkat çeker. Genç yaşta aşk şiirleri söylemeye başlayan Furûğ, ilk şiirlerini Aydın gibi haftalık dergilerde yayınlamaya başladı. Füruğ'un şiirlerinin kadını çarşaf ve peçeden kurtulmuş ve aile sorunlarının dışında bir dünyaya göz diker. Bu durumu dizelerinde şöyle anlatır. Gel, ey erkek, ey bencil varlık, gel kafesin kapılarını aç. Beni ömür boyu zindanda tutmuşsan eğer, bari bir anlık olsun serbest bırak. Furûğ çevresinde olup biten her şeyi şiirlerinde yansıttı. Ona göre erkek bencil ve bazı hakları haksız olarak elde etmeyi kabul eden bir varlık. Furûğ aynı zamanda sorgulamalar yaparak kutsal kitaplarda yer alan metinlere ve özellikle de insanın yaratılışı, şeytanın Allah'a baş kaldırmasıyla ilgili konuları göz önünde bulundurup kendisinden önce de bu konulara eğilmiş doğulu ve batılı şairlerden de örnekler alarak duygularını dizelere şöyle aktarır. Dolsun gözlerim şebnem tanecikleriyle, perdeyi açmaya kendim gittim. Hazreti Meryemlerin temiz yüzlerinden bu dışı zahit güruhla kolay değildir bu mücadele biliyorum. Benim ve senin şehrin tatlı yavrucuğum, yuvasıdır çoktan beri şeytanın.
Füruğ'un şiirleri içli, derin, muhalif ve imgeseldir. Estetik söylemden taviz vermeden çelikten bir duruş sergiler. Özellikle kadın okurlar içlerinde çoğalan çığlığı onda şiire dönüşmüş haliyle bulur. Furûğ şiirlerinde son derece açık ve gizem dışıdır. Füruğ'taki muhalif ve korkusuz duruş sadece kendi ülkesindeki şah yönetiminin baskılarına ve antidemokratik uygulamalarına karşı değil, insanlık için evrensel bir duruştu. Şiirlerinde insanların gündelik yaşamlarındaki çelişkileriyle ilgili duyarlılığı evrensel bir dile taşıdı. Kadın duyarlılığı İran şiirine ilk kez Füruğ'la girdi. Bu özelliğiyle modern İran edebiyatında önemli bir yer edindi. Şiirlerindeki aşk, ölüm, varoluş sorunlarını bir kadın duyarlılığıyla estetize etti. Onun bu şiir anlayışı dönemindeki iktidar çevreleri tarafından hoş karşılanmadı. Yazar Mehdi Cami, Furûğ Ferruhzad'la ilgili şunları söyleyecekti. Her kültürün ikonları vardır. Tıpkı Britanya'nın Shakespeare'i gibi. Furûğ da modern İran için çağdaşlığımızın kimliğini oluşturan böyle bir ikondu. O oldukça sade ve içten bir şekilde yazdı. Ne kendisi ne de şiirleri sahteydi. O ülkemizin gördüğü hakikati anlatan son elçiydi. Sinema ve şiir gösterenle gösterilenin çakıştığı bir dildir. Füruğ'un iyi bir sinemacı olmasının önemli etkenlerinden biri de aslında şiirin dilini bilmesidir. Sinemada şiir gibi anlamın görsel tasarımı olan imgelerle gerçekleşir. Dünya sinemasının en önemli yönetmenlerinden Angelopoulos ve Tarkovski de şiirin dilini bilen, hatta şiir yazan yönetmenlerdendi. Füruğ'un şiirleri geri dönülmezcesine atılmış adım, olanaksızlığın, başka çaresi olmamanın dilidir. Füruğ'a şöyle bir soru sorulur. Son derece katı bir yobaz ideolojinin egemen olduğu toplumda bir şair olarak, üstelik bir kadın olarak kendinizi nasıl ifade edebilirsiniz? O da bu soruya şöyle yanıt verir. Önemli olan üretilen eserin insan elinden çıkmış olması, bir kadına mı yoksa bir erkeğe mi ait olduğu değil. Bir şiir belli bir seviyeye ulaştıktan sonra yaratıcısından ayrılır ve herkesten bağımsız, sadece kendi varoluşu üzerinden değerlendirilecek şekilde dünyaya karışır. Kadınlığını reddeden, kendini gizlemeye çalışan bir hali hiç olmadı onun. Tam tersine yaşadıklarını, gördüklerini, hissettiklerini sınırlara baş kaldırarak yansıttı dizelerine.
Ama tabii ki hem yaşadığı dönem hem de ülkesi için çizgi dışı bir karardı bu. Yaşamını yitirdikten yıllar sonra bile şiirleri İran'da yasaklılar listesinde yer aldı. Yeniden merhaba diyeceğim güneşe. Gövdemde akan nehirlere, bulutlar gibi uzayıp giden düşünceme. Benimle birlikte kuru mevsimlerden geçen bahçemdeki ağaçların hüzünlü büyümesine. Gecenin kokusunu hediye eden kargalara, yaşlılık biçimim olan ve aynada yaşayan anneme. Tekrarlanan şehvetimle döllenen yeryüzüne yeniden merhaba diyeceğim. Geliyorum, geliyorum. Füruğ'un Farsça anlamı ise ışık. O ışığıyla, kısacık yaşamıyla, o kadar büyük ve derin anlamlarla sorgulayan, sorgulatan, isyan eden ve baş kaldıran dizeler bıraktı ki sadece İran'da değil, tüm dünyada kadınların destansı sesi oldu.